Karanlık geceden, kara sudan, Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımıza vatan ve millet, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendüreki, Ağdı, Gabarı, savaş türkülerinde muhabbeti bulurum bir zamanlar. Şehadet dastanlarımın savaşında. Ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düştük de çıktık dağların başına. El uzattık hilale, vurgun yedik seher rüzgarında. Mimarisi olduğum Anadolu'yu gezerken nasibim, nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa. Eğer, eğer toprak bana açmışsa bağrını, bayraklara sarılıyorsa tabutlar yiğit erlerin ardı sıra ve Türk devleti öksüz kalacaksa eğer,
Allah Allah!
Koyuver saldırsın İbrahim misali Mehmetçesine, çakal sürüsüne. Ay Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, aksakalların duası üstüne olsun.
Yürü be!
Amin.
Allah kabul etsin.